Buyurun efendim, afiyet olsun.
İyi günler Gülriz Hanım.
Ha, ne yaptın? Ulaşabildin mi Ateş'e?
Ulaşamadım.
Allah'ım aklımı oynatacağım. Yani sabahtan beri arıyorum, telefonuma cevap vermiyor. Hay nerede olabilir bu çocuk? Başına bir şey gelmiş olmasın?
Başına bir şey gelmemiştir Gülriz Hanım. Ya çünkü ben de arıyorum, sürekli meşgule atıyor.
Hah. Şimdi de kapalı çıkıyor işte. Hayır tamam yani anladım, babana kızdın. Da niye benden çıkarıyorsun acısını?
Benden de.
Bak Efsun. Vallahi kapı kapı mı dolaşırsın? Arkadaşlarını mı bulur sorarsın? Ne yap et? Ateşi bul bana.
Elimden geleni yapacağım. Merak etmeyin.
Yap.
Teşekkürler. Ee, nasıl gidiyor? Bulabildin mi?
Buna en yakın ev bin lira fark atıyor.
Burayı tutamazsak sen de benim gibi sokaktasın sanırım. Hı?
Maalesef.
Ee, ne diyorsun?
Bana bak. Bu evlilik oyununu ciddiye alırsan, bana elini sürersen acımam, sıkarım kafana.
Sık. Sık. Aramızdakine bir iş anlaşması olarak bakacağım ve bunu bozacak bir harekette asla ve kata bulunmayacağım. Söz.
Peki emlakçıyı nasıl halledeceğiz? O bizim bekar olduğumuzu biliyor.
Ya evliliğin sahtesini yapıyoruz da evlilik cüzdanının sahtesini mi yapamayacağız? Yapma.
Tamam, kabul ediyorum.
İşte bu be. Pişman olmayacaksın, söz veriyorum sana.
Hayırdır? İstek parça mı var?
Yoktu ama şu an içinde bulunduğumuz duruma Felicita çok uygun.
<laughs> İşte. Anlaşacağız biz seninle.
Bence çoktan iyi anlaştık bile. Ya baba bir de şu saati mezatta satabilirsek daha da aramızı kimse bozamaz.
Özel hediye.
Sorma.
Olur, sormam.
Ne dersin? Gider mi burada?
Vallahi duruma bağlı. Yani hayat memat meselesi ise kesin gider. Hayat mezat meselesi ise gitmeyebilir.
Ben bu lafı bir düşüneyim.
Sen bu lafı düşün, ben de bunu mezata koyayım. Eğer satılırsa gelir bunun devamını alırsın. Satılmazsa da
Key sera sera.
<laughs> Keysere. <laughs> Tamam, ben bunu koyuyorum mezata.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Demir. Gel gel. Gel. En çok hangi mantı gidiyor?
Sinop mantısı anne, ne gidecek?
Ah, tahmin etmiştim.
Ayşen. Kızım. En çok hangi mantı satılıyor?
Kayseri mantısı baba.
Değil mi? Aa, güzel.
Ben ömrümde öyle bir mantı yemedim. Resmen bayıldım. Bayıldım.
Efendim afiyet şeker olsun. E tabi halis mulis has Kayseri mantısı.
Efendim, sizin sipariş biraz geç anlaşıldı. O yediğiniz Sinop'tu. Bu Kayseri mantısı. Afiyet olsun.
Şoyip. Merdaneyle üzerinden geçeceğim oğlum senin. Merdaneyle.
Şimdi niye öyle oldu?
Öyle oldu işte. İşte. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ya gerçek aşksan?